Oy benim güzel köyüm ya. Halin böyle mi olacak senin? Şimdi halin tanıyamaz olmuşum. Hiç kimse kalmamış. Hep ev, ev, bark, bucak hep kalmamış. Hiç kalmamış bucakların. Eskiden az mı insan vardı şu aşağı obada? Şimdi insan kalmamış. Köyümüzün hali böyle olacakmış be. Böyle olacakmış işte. İnsan onda bir gün bir gün yok olup gidecek işte, haberimiz yok işte. Neyin derdini yaşıyoruz bilmem ki. Bilmedim ki, bilemedim ki, anlamadım ki. Anlayamadım ben. Ne yaptım, ne ettim. Yazdım, çizdim ama hiçbir şey anlayamadım. Ben bu işten bir şey anladıysam ne olayım, ne güzelim ya. Senin halini anlayamadım bir tanem. Senin derdin neydi benimle anlayamadım. Anlayamadım yine, baktım yine köyümüze şöyle baktım da. Bucak kalmamış, ev kalmamış. Şu aşağı obaya doğru baktım, tepe taşından onların hiç ev kalmamış, insan kalmamış. Böyle miydi bizim eski insanlar bunlar? Cıvıl cıvıl ederdi insanlar. Bunlar da şimdi bağ sürerdi. Şimdi buralarda hiç kimse kalmamış. Bizim köyümüzde böyle mi olacak mıydı ya? Olacak mıydı işte? İşte bir gün olacak, biz de böyle olacağız bir tanem. Zaman zaman işte aradır bir tanem de. Bilemeyiz işte. Gidiyor gidiyor zaman da haberimiz yok bizim. Neyin yerine yaşıyoruz bilmem ki. Oh güzel kız. Gel sen de bana bugün bir güzellik yapsan da. Gülsen de, gülsen de şiirlerime azıcık azıcık güzel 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 şeyler yazsam olmaz mıydı? Olmaz mıydı bir tanem, bir kerecik gülsen bana. Ben sana neler yazardım bilseydin bir tanem. Ben sana neler yazarım bir tanem oy. Oy güzelim oy. Oy benim bir tanem. Canım, canım benim. Ben sana artık bir şey demem ki. Her şeyde vardır bir hayır bir tanem. Böyle olmamın sebebi var demek tabii sevdiğim oy. Sebepsiz bir şey vermez Allah'ım. Demek ki sebebi var sevdiğim. Belki gelsek, bir araya gelsek bu kadar birbirimizi sevmeyecektik bir tanem. Şimdi sen uzaklardasın. Bana bakarsın biliyorum da. Biliyorum da oy. Ben yine yazdım yine. Yine köyüme baktım da. Eskiler aklıma geldi. Eski dediler, ebeler aklıma geldi de. Yine daldım gözlerim yine. Yine doldu yine gözlerim oy. Of eski günleri özledik be. Özledik eski günleri de. Şimdi gitti artık gelmez gayrı. Eskiler gelmez gayrı. Elimizdekinin değerini bilelim dostlarım. Birbirimize üç günlük dünyada kötülük yapmaya ne gerek var? Kötülük yapmaya ne gerek var? Ne gerek var da? Ne gerek var dostlarım oy. Allah diyen yorulmaz dostlarım. Allah'ın yolundan ayrılmayalım biz de.
Biz Allah'ın yolundan ayırmayan dost doğru olalım dostlarım oy.